Değerli dostlarım, muhterem cemaat, bu tip ekonomik dalgalanmalarda kendi varlığınızı ancak ve ancak altınla kıyaslayabilirsiniz. Altın Tanrı'nın para birimidir. Dünyada bir insanların bastığı para birimleri vardır, kağıttan. Bir de Tanrı'nın parası vardır. Tanrı'nın parasını bir insan asla altın yapamaz. Bakın, füzyon bile yaparsınız. E eşittir mc kare ile atomu parçalarsınız. Ama altın üretmek için bir gezegen enerjisi, güneşin enerjisi bile altın üretmeye yetmez. Anlatabiliyor muyum? Altını üretecek enerji ilahi bir enerjidir. Galaksilerin toplam enerjisi bile dünyada altını oluşturamaz. Bu vesileyle paranızın değer kaybedip kaybetmediğinizi faiz, borsa, dolar, euro belirleyemez. Paranızın değerini koruyup korumadığını sağladığınız tek nesne altındır. En güzel günler sizlerin olsun.